T R T fal bakarken.
Hadi oğlum sen eve git. Kardeşimle beni biraz yalnız bırak.
Üç tane senin düşmanın var.
Dayı ben de anamla kalmak istiyorum.
Seni derler ya öldüreceğiz ya alacağız.
Ama şimdi abi kardeşimi yalnız bırak.
Sen de koşarsın bunların arkasına. Ama sen ayıra gitmezsin. Seni bak öldürecekler.
<laughs>
Allah'ım yesin.
Bilir mi o? Evet, çıkar mı? <laughs>
Dört düşman.
İzdivaça gidecek mi İzdivaça söyle.
Gideceksin mi sen kararını?
Esra Erol'a mı gidecek? Hangisine gidecek?
Esra Erol'a.
Ben gideceğim, alacağım Yusuf'u da.
Ee, bu falamaz.
Evet.
Esra Erol'u göstermez.
Ne?
Baştaki dört kolluya binecek.
Ben de şu an iki sıfır beni yeniyorsun.
Papazın evine arkası. <laughs>
Oraya götürecekler seni.
Ne yapayım dedim, çalmıyor.
Ha?
Hüseyin'in yirmi kağıdı var yani.
Ha var. Ee, Latif Efendi senin içinde bir kara var.
Sayılmaz.
Bütün için kapkara senin.
Hani bakayım
Kahve karasıdır abi ana.
Niye bu kadar üzülmüşsün?
Bok yersin sen.
terlemişsin.
Niye bu kadar üzülmüşsün?
Hiç üzülmedim ha.
Ay.
Kim üzdü, üzdü seni? Kim üzdü seni? Bak.
Ay.
Bak, bak. Bak falı. Ay falın içini çek. <laughs>
Çektim hepsini.
Çekiyor mu hala?
Nasıl bakıyorsunuz ki?
Anne öyle mi?
Bak. Üç kişi var burada bak.
Ha, ee?
Görüntü olsun maksat.
Bak. Yol gözüküyor.
Atsak bakalım sevsek daha iyi.
Evet.
Yol gözüküyor. Bak burada gene kalbi sulanmış.
Abla.
Kalbi sulanmış bunun.
Ha, nasıl geçtin gün? Aynı kırklar gibi.
Bunun içi çürümüş.
Hadi hadi dedem kapatalım.
Senin içi çürümüş.
Bok yersin sen.
Şarj, şarjı bitmiş şarjı. Şarjı.
Ay Latif Efendi falı kapandı.
Ya.
Birazcık ver de açalım, para ver.
<laughs> E, Paralar sendeymiş zaten. <laughs> Babamdan para mı bıraktın?
Para, para ver. Fal kapandı.
Ana yarın ben evdeyim, yarın içerilerini bir süpüreyim ben.
Ya bir karar verin, bir oradasınız bir buradasınız ya.
Avlanın malını altına kaldıralım bakalım.
Süpür. Tamam bitti.
Bitmiş.
Tek ayakla.
He?
Al, al neşe neşe. Al baktım için gene karısı falımı.
Ver.